Evet dostlar, Gökçeada'ya hoş geldiniz.
Herkese selamlar.
Evet, şimdi güzel yine ormanlık bir alana geldik. Burası Marmaros. Marmaros'a genelde avlamak için gelmiyorum ama çok lodos var. Bayağı bir haftadır sağlam lodos var.
Bayağıdır evet.
Deniz çok bulanık. Hatta hani burası lodosu almıyor. Ters tarafta kaldığı için buraya geldik. Ona rağmen deniz çok bulanık. Umarım bugün iyidir.
Umarım güzel şeyler olur.
Umarım iyidir. Güzel güzel bir balık alırız. Yine birlikte, evet.
Güzel balıklarla karşılaşırsın.
<laughs> Birlikte güzel bir yemek yeriz her türlü.
<laughs>
Sonrasına umarım çocuklarımıza da yemek götürürüz.
Aynen. <laughs>
Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Sen de Uzo'yla beraber zaman geçireceksin. O şimdiden tahtaları kemirmeye başladı. Sen ona biraz yemeğini, biraz kemiklerini ver. Yanımızda kemik de getirdik. Bak kocaman şey aldı. Ağacı sökmeye çalışıyor. <laughs>
Ay bir de çok komik. Gelir gelmez bağırıyor ya, havlıyor böyle keçileri falan görüyor.
He. Keçileri, koyunları gördü, peşinden koşmaya başladı. Çoban köpeği. Yani değil mi? Bir de onun yanına gidelim. Uzo'yu da gösterelim size. Uzo da biraz büyüdü. Çok hızlı büyüyor. Uzo. Ne yapıyorsun oğlum? Uzo. Gel bakayım, gel. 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 Ne buldun sen? Ne buldun? Tahta, kemik. Değil mi? Tamam, şimdi ben şöyle şu soldaki kayalıkları deneyeceğim ama orada bayağı bir dalga alıyor orası. Drone'la çekim yaptığımda da bayağı bir şey vardı. Bulanıklık gördüm. Umarım bu çok bulanık değildir. Olmazsa şu sağ tarafta çok kısa bir kayalık alan var. Sonrası kötü zaten dalış için. İki köşeyi deneyeceğim burnu. İki burnu deneyeyim bakalım, en kötü ihtimalle eğer çok ciddi bulanık varsa kısa. Eğer bulanıklık idare ederse bir sonrasına da gitmeyi planlıyorum. Bakalım, giyinelim şimdi.
Gel. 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 Gel içine. Gel içine. Uzo. <laughs> Bana şans diliyor balık için. Güzel balık yedin değil mi? Güzel mi sen benimle? Ha? Beraber yiyecek miyiz? Güzel. Haydi gençler.
Rastgele.
Şöyle çekeyim size. Hadi görüşürüz.
<laughs>
Gelecek mi oğlum?
Uzo. Uzo. Gel.
Git oğlum sen. Dön dön. Dön. Hadi. Ben de ayağıma bir şey çarpıyor. Git sen. Yürü. Hadi. Hadi yerine.
Uzo. Gel. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen babanın peşinden mi gittin? Ha? Uzo gel buraya. Uzo. Gel buraya. Gel. Ay vallahi deli ya. Gel. Gel aşkım gel. Uzo. Gel. Ay deli.
Bizi aldım.
Hadi be.
Bir tane kefal aldım garanti.
Canlı.
İkincisi devam.
<laughs> Harika.
Şimdi iyi balık kovalayalım. Çupra levrek.
Tamam, süper.
Oğlum git.
<laughs>
Git.
Yok, uzun seni bırakmıyor aşkım.
Tamam döndü döndü. Hadi.
Gel. Sen ne çok denizi seviyorsun böyle. Gel buraya. Biliyor.
Levrek de vardı, atmadım. Ama daha küçük.
Küçük mü o? Atma.
Hello. Hello hello. Merhabalar. Ben geldi. Benimki de geldi hemen. Aldım bir şeyler. Böyle çok levrek yok ama eşkina, sargoz, kefal, balıklarımız var. Ah. Şurada ayıklayayım ben şimdi kenarda. Çıkayım şuradan.
Uzo. Yiyecek mi balıkları?
Hadi ayıklayalım balıkları. Dur oğlum. Dur oğlum, dur. Dur oğlum. Evet, biraz balığımız var.
Oh, çok güzel.
Şu eşkinayı sana yapacağım birazdan. Diğerlerini artık Uzo'ya, çocuklara. Oğlum yalama. Oğlum.
Harika.
Dur.
<laughs> Uzo acıktı.
Oğlum. Fena değil balıklar.
Çok güzeller.
Yine daha iyileri olabilirdi ama.
Olsun aşkım, güzel yani.
Yani yemeğimiz çıktı.
Aynen.
Tamam, biz bugün yiyeceğiz. Sonra çocuklarla yiyeceğiz. Tamam mı? Bizim işlerimiz de bu zaten.
Daha ne olsun.
Videonun başında konuştuğumuz oldu. Hadi ayıklayayım ben şimdi bunları.
Haydi.
Şimdi yine klasik biz filetomuzu çıkaralım. Şimdi biraz bir balık ayıklıyorum. Bununla şimdi çiğ balık yapacağız. Soya sosuyla, limonla. Hemen küçücük bir mütevazi bir masa kuracağız Eva'yla. Kasım ayında nasıl hava aşkım?
Çok sıcak. Tişörtleyiz.
Tişörtleyiz yani, aynen.
Ve sen denize girdin. Ben burada piştim piştim yani.
<laughs>
Nasıl bir güneş vardı biliyor musun? Yandık biz. Buzoyla yandık.
Evet, burası da bak bir kamp alanı.
<laughs>
Yani gelen burada kamp yapıyor ve o yüzden çok sinek var, çok arı var. Tabii burada mangal yapılıyor, yemek yeniyor ve çöpler atılıyor. Çöp bırakılmasa burada orada kemik kaynıyor şu ağacın altı.
Evet, orası fena kemik kaynıyor.
Adam orada mangal yapmış. Artık buradan mı kuzuyu almış? Ne yap? Komple böyle kemik kaynıyor. Pişirilmiş kemikleri dişlerine kadar kalmış yani, çene kemiklerine kadar.
Evet.
Ya o yüzden biraz sıkıntılı. Yerde değiştirebiliriz, böyle deniz kenarına doğru gidebiliriz en son yemek yerken. Ben şunları şöyle güzelce bir dizeyim. Denize doğru yanaşalım. Şimdi bunu limonla tuzlayalım aşkım.
Hı hı.
Olur mu?
Tamam. Tabii ki olur. Olmaz mı?
Hemen hemen limonluyorum ben bunu.
<laughs>
Yani her türlü limonda pişmesini istiyorum. Limonda ve tuzda. Sonrasında da soya sosuna istersek soya sosuna da batırarak.
Yani çünkü biz bu tadı çok seviyoruz, limonlu olanı.
Evet. Limonlu inanılmaz güzel oluyor. Tabii sarımsak da eklenebilirdi ama sarımsak ben bu sefer almak istemedim. Dedim çünkü soya sosu var. Soya sosu ağırlıklı yiyelim dedim. Zaten çok küçük bir porsiyon. Bir tabak birlikte paylaşacağız. Limon. Sen de birazcık tuz varsa.
Yeter herhalde, değil mi?
Yeter yeter.
<laughs> Fazla mı kaçtı?
Yok.
Hı.
Ha.
Hı, hı.
Yarım limon yeterli buna. Şöyle ellerimizi limonla temizleyeyim.
Birazcık karabiber.
Oo, karabiber süper.
Çok mu koydun?
Yo yo, güzel. Her yere taşınıyoruz.
Ay evet yani. Bütün Marmaros'u geziyoruz.
Marmaros'u bir sağa gittik, bir sola gittik.
<laughs> Bu şekilde.
Ben sola avlanmaya gittim. Sonra şuraya masayı kurmaya olmadı rüzgarla.
Çok rüzgar vardı. Oraya gittik, çok sinek vardı.
Evet. Bir rüzgar, bir sinek.
Biz beğenemedik ya.
Şimdi şurada yer beğenemedik aynen. Şurası iyi sanki bak, düz. Ha, şöyle koyalım aşkım.
Olsun, burası daha güzel böyle.
Burası iyi. Evet evet.
Böyle deniz kenarı.
Uzo da diyor ki bunlar ne yapıyor? Bir o tarafa bir bu tarafa.
Manyak bunlar ya.
Manyak bunlar. Haydi.
Ay güneşi bak. Vallahi insan bir güneşte yanar.
Pişmiş. Aşkım şunu
Ben güneşe daldım.
güneşe daldın aynen. Rokaları alayım.
Yıkanmış, yıkanmış.
Evet, rokaları oraya koyalım.
Onları da içeri koyayım.
Birkaç tane roka alayım. Çok almayayım çünkü rüzgardan gidecek. Şöyle bunların üstüne koyalım. Tamam. Al bakayım. Biraz zeytinyağı koyalım tabii ki.
Değil mi?
Soya sosu koyalım şu yere değil mi? Bir sos kaplarından bir tanesine.
Evet. Şöyle gösterelim.
Gel bakayım, gel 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 gel. İşte minik tabağımız burada.
Yani biz bunu çok seviyoruz.
Evet.
Hani her gün olsun, her gün yerim ben böyle bir balık.
Her gün yerim ben de aynen. Bir de çocuklar da çok seviyor. Yani bunu ekmek arası yap, dürüm yap, sade ver. Yani nasıl istersen her türlü yiyoruz hep beraber.
Yani evet. İnanılmaz bir tat noktası gidiyor.
Evet.
Biraz da zeytin.
Rüzgar da arttı. Sesimiz de nasıl gidiyor bilmiyorum. Hemen biz ortamımızı kuralım. Sen zeytinyağını koy. Soya sosunu istiyorum biraz.
Evet buyurun. Buyurun efendim.
Bekliyorum.
Sizin için avlandık. Ben yine her Türk'ün en önemli besin maddesi olan ekmeği eksik etmiyorum. Şöyle. Batırmadan.
Bayağı bir çektiriyorum çünkü. <laughs>
Nasıl durum?
Uzaya bakar mısın?
Müthiş oldu.
Eline sağlık aşkım.
Afiyet olsun bebeğim.
Yine yaptın yapacağını.
Harika. Otur Uzan. Bravo.
Hı. Şöyle ilk önce batırıyoruz.
Oh.
Sonra bir tane roka alıyoruz. Üstüne koyuyoruz.
<laughs> Doldur şimdi.
<laughs> Evet, bir tane de soğan alalım. Bir tane de domates, bu biraz büyük ama.
Hadi afiyet olsun o zaman.
Teşekkür ederim.
Uzan. Yerim seni. Evet dostlar. Biz adada zaman geçirmeye, siz de bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Hava da çok iyi. Müthiş bir hava değil mi? Kasım ayında yani.
Baksana halimize, tişörtler hiç üşünmüyor yani.
Evet, hep şöyle. Ah.